Yıldızların İzinde.
Amr bin Madikerib. Yemen'deki Mezhic kabilesinin Zübeyd koluna mensup olan Amr bin Madikerib, kabilenin reisi konumunda bulunuyordu. Cahiliye devrinde doğması nedeniyle İslam öncesi hayatı hakkında kaynaklarımızda fazla bilgi bulunmamaktadır. Amr, Hazreti Muhammed'in İslam dinini yaydığını öğrenince, ortaya çıkan yeni dini araştırmak üzere kavminden on kişiyle beraber hicretin onuncu yılında Medine'ye geldi ve Hazreti Peygamber'le görüştükten sonra Müslüman oldu. Medine'den dönüşünde Allah Resulü Amr'ın kabile reisliğine devam etmesine karar verdi. Fakat kendisini daha önce Müslüman olan ve Zübeyd kabilesini de içine alan bölgeye vali tayin edilen Fevre bin Müseyk'e bağladı. Rivayet odur ki, ikinci dereceden bir idareci olması gücüne giden Amr, yalancı peygamberlerden Esved el-Ansi'nin Yemen'i hakimiyeti altına almaya çalıştığı sırada irtidad etti ve Esved tarafından Mezhic emirliğine tayin edildi. Fakat kısa bir süre sonra irtidad olaylarını bastırmak üzere Hazreti Ebubekir tarafından gönderilen ordu kumandanı Muhacir bin Ebu Ümeyye'ye teslim oldu. Halifenin huzuruna getirildiğinde suçunu itiraf etti. Tövbekar olarak yeniden İslamiyet'e döndü ve memleketine gitti. Daha sonra Medine'ye geldiğinde Hazreti Ebubekir tarafından Suriye'nin fethinde görevlendirildi. Hicretin on beşinci yılında vuku bulan Yermük Savaşı'nda İslam ordusu saflarında yer aldı ve bu savaş sırasında bir gözünü kaybetti.
Hazreti Ömer devrinde Sa'd bin Ebu Vakkas'la Irak fethine katıldı. Hicri takvim on altı yılını gösterdiğinde vuku bulan Kadisiye Savaşı öncesinde Hazreti Ömer Sa'd'a yazdığı mektupta iki bin kişiye bedel iki kişi gönderdiğini söyledikten sonra onlarla istişare etmesini ve kendilerinden faydalanmasını tavsiye etmişti. Bunlardan biri Tuleyha bin Huveylid, diğeri Amr bin Madikerib'ti. Yiğitliğinden dolayı ona Arap cengaveri unvanı verilen Amr'ın Kadisiye'de gösterdiği kahramanlık Müslümanları kendisine hayran bırakmıştı. Amr, Hicretin yirmi birinci yılında gerçekleşen Nihavend Savaşı'nda yaşanan kısa süreli bozgunu zafere çevirenlerin sahabilerin arasında yer almıştı. Bu savaşta aldığı yara bir türlü iyileşmedi. Rey'in Ruze kasabasında yaklaşık yüz yirmi yaşlarında vefat etti ve Kirmanşah'a gömüldü. Amr, son derece cesur ve zeki bir yapıya sahipti ve savaş, yiğitlik ve kabilesinin metine dair konularda şiirleri bulunuyordu.
Yıldızların İzinde.